Tüm dünyada zalimler ezerken Müslümanı benim yüreğim kanalar içimde fırtınalar özgürlük adınaymış yapılan bu zulümler uyan Müslüman uyan hey hey uyan da özüne dayan. Hortladı firavunlar, hortladı nemrutlar, hortladı firavunlar, hortladı nemrutlar. Allah'tan korkmayan kullar, hey hey Allah'ın da hesabı Allah'tan korkmayan kullar hey hey Allah da hesab var Filistin'de ölürken benim kardeşim Ahmet Irak'ta vurulurken benim Kardeşim Ayşe Dünya durmuş izliyor İnsanlık ayıbını Uyan Müslüman uyan Hey hey Uyan da özüne dayan Hortladı firavunlar Hortladı nemrutlar Hortladı firavunlar, hortladı nemrutlar Allah'tan korkmayan kullar Hey hey Allah'ında hesabı var Allah'tan korkmayan kullar sab